Selam. Bugün serimize devam ediyoruz. Bugün size bir mindfulness egzersizinden bahsetmek istiyorum. Özellikle bu kadar kaygılıyken kendi kendinize uygulayabileceğiniz ve çocuklarınıza da öğretebileceğiniz ufak bir meditasyon öğreteceğim size. Bunu ilk aşamada bir mindfulness meditasyonu olarak öğreteceğim ve daha sonra hani bunu nasıl kaygıyı azaltan bir oyun haline de getirebileceğinizi hem kendiniz için hem de çocuklarınız için bundan da bahsedeceğim. Ben bu meditasyonu hocam David Treleaven'dan öğrendim ve aslında tüm bu video serisine başlamama ilham da David'in ben nasıl faydalı olabilirim diye yaptığı video oldu, çektiği video oldu. Şöyle, mindfulness meditasyonları genel olarak bir, daha doğrusu mindfulness uygulamaları genel olarak bir meditasyonlar var. Bir de günlük hayatın içine yayılmış uygulamalar var. Günlük hayatın içine yayılmış uygulamaları başka bir videoda zaten anlatacağım. Ama meditasyonda şöyle bir şey oluyor. Genelde işte ya gözümüzü kapatıyoruz ya böyle çok da rengi olmayan bir yere bakıp nefesimize odaklanmamızı öneriyoruz. Fakat bu kadar kaygılıyken bazen gözü kapatmak da nefese odaklanmak da iyi gelmiyor. O yüzden ben göz açık yapılabilecek ve dediğim gibi daha sonra da kaygıyla baş etmek için kullanılabilecek bir oyuna dönüştürülebilecek bir meditasyon öğreteceğim. Meditasyon çok basit. Şöyle işliyor. Biliyorsunuz normalde meditasyon yaparken şunu diyoruz. Nefes al ver, odağını nefesinde tut ve aklından bir takım düşünceler geldiği zaman odağını nazikçe tekrar nefesine ver. Bu süreçte gözünü kapayabilirsin ya da gözünü açık tutup çok rengi olmayan bir yere bakabilirsin diyoruz. Burada şunu diyoruz. Gözünü açık tut ve nefes alıp verirken ellerini, taze yıkanmış <laughs> ellerini göğüs hizamıza koyalım diyoruz. Ben şimdi yüzümün oraya koyacağım siz daha rahat görebilin diye. Ve nefes alıp verirken, nefesi alırken elinizi nefesi ne kadar alıyorsanız o kadar açıyoruz ve verirken o kadar kısıyoruz. Bakayım şu kamerayı biraz daha göğsümü gösterebilecek şekilde getirebilirsem size öyle de şey yapabilirim ama şeyler biraz zor. Teknoloji şeyleri birazcık zor oluyor. Şöyle göğüs bölgemde gibi düşünelim. Ama hani biraz diyafram nefesi de aldığım için biraz tam olmayabilir. Ama göğsümüzün önünde tutuyoruz ellerimizi ve nefes aldığımızda açıyoruz ve verirken kapatıyoruz. Bu nefesimizin genişliğine göre ya da uzunluğuna, kısalığına göre değişebiliyor. İşte daha kısa nefes alıyorsanız şöyle gözükebiliyor. Ya da daha uzun nefes alıyorsanız.
Gibi gözükebiliyor. Ya da aslında normalde biz kendi ritmimizle nefes alırken bazen daha kısa, bazen daha uzun nefesler alıyoruz. Kendim şimdi şu anda aldığım doğal nefesle bir yapıp size göstermek istiyorum. Evet. Şimdi yüzümü tekrar göstermeye çalışacağım. Bu sefer daha kolay oldu. Şöyle buradaki olay şu. Bir, gözümüzün açık olması. İki, odağımızın sadece nefeste değil aynı zamanda ellerimizde de olması kaygımızın artmasını engelliyor ve bizi aslında bir miktar dinginleştirebiliyor ya da en azından şimdi ve buradaya getirebiliyor. O kaygı birazcık gelecekle alakalı ya. Hani gelecekte şu olacak mı, bu olacak mı gibi şeylerden şimdi ve burada ben nefes alıyorum ve aldığım nefesi de görebiliyorum, takip edebiliyorum gibi bir şeye getirebiliyor. Bu benim özellikle travma mağdurlarıyla çok kullandığım bir nefes meditasyonu. Aynı zamanda da her dersimde, yani ders verdiğim her kurumda mutlaka ya da etkinlik yaptığım her kurumda öğrendiğimden beri mutlaka öğrettiğim, anlattığım bir meditasyon ki katılımcılar da aslında bunu başka yerlerde de kullandıklarını ve faydalandıklarını söylüyorlar. Bunu aynı zamanda özellikle kendiniz çok kaygılıyken ya da çocuğunuz kaygılıyken bir oyuna çevirebilirsiniz. Şöyle ki önce bir süre kendi nefesinizi takip ediyorsunuz. Bu mindfulness kısmı. Daha sonra nefesi kontrol etmeye başlayabilirsiniz. İşte peki daha derin nefes alalım ve daha çok açalım ve kapatalım. Daha derin nefes alalım ve daha çok açalım ve daha çok kapatalım gibi ya da işte nefesin ritmini birazcık hızlandıralım, birazcık yavaşlatalım gibi çocukları da aslında kendi nefeslerini kontrol edebileceklerini istedikleri zaman ve ihtiyaç duydukları zaman öğretebileceğiniz bir teknik bu. Bu aynı zamanda şunu da veriyor. Bazen böyle zamanlarda işte hayatlarımız bu kadar değiştiği noktalarda hayat kontrolümüzden birazcık çıkmış gibi hissediyoruz ve hani nefesimizin kontrolünü eline alıyor olma fikri, dediğim gibi bu mindfulness değil, mindfulness ilk kısmıydı. Şimdi anlattığım ikinci kısmı, yani daha derin nefes alıp ve ya da daha hızlı nefes alıp bunu bir oyun haline getirmek. O bir hani Bir şeyin kontrolünü ele alıyorum hissi veriyor. O da insanı çaresizlik hissinden kurtaran bir şey. O yüzden çocuklarınızda da böyle çok kaygı, çok aman Allah'ım ne olacak, şöyle mi olacak, böyle mi olacak gibi bir şeyler sezmeye başlarsanız önce bu nefes tekniğini öğretebilirsiniz, nefes meditasyonunu öğretebilirsiniz ve onların şimdi ve buradaya gelmelerini sağlayabilirsiniz. Daha sonra da bunu bir oyuna çevirip onların nefeslerini kontrol edebildikleri bir deneyim sunabilirsiniz onlara. Onlara bu nefeslerini kontrol edebildikleri deneyimi sunduğunuz zaman aslında onlar böyle hayatta da böyle bir şeyi kontrol edebileceklerini hissettikleri için, aslında bu bizim için de geçerli. O kontrol hissi çaresizlik duygusunun panzehiri ve dolayısıyla bir miktar dinginlik yaşatacaktır diye tahmin ediyorum. Bence deneyin. Faydalı olursa kullanmaya devam edersiniz. Faydalı olmazsa kullanmaya devam etmezsiniz. Ama önerim ya da davetim diyeyim, ay bu da çok saçmaymış deyip denememek yerine bir iki deneyip ondan sonra bana uydu ya da uymadı demeniz. Çünkü biraz garip gelse de aslında gerçekten çok çok etkin bir teknik. Yine yeni, yani benim hep kullandığım ama şu sıralarda önemli, şu sıralarda önerdiğim selamlaşma tekniğiyle, selamlaşma şekliyle bitiriyorum videomu. Namaste.